Sinekler neden ışıkların etrafında döner? Hemen hepimiz karanlık bir sokakta sokak lambasının etrafında uçuşan ve adeta dans eden sinek ve bazı diğer kanatlı böceklere şahit olmuşuzdur. Sayıları bazen yüzleri aşabilen bu kalabalık sinek grubunun sokak lambasından ne istediğini hiç düşündünüz mü? Etrafta gezip dolaşabilecekleri, özgürce uçabilecekleri koca bir alan varken neden bir lambanın çevresinde toplanırlar? Bunun elbette bilimsel bir yanıtı var. Gelin sinekler neden ışıkların etrafında döner birlikte bakalım. Cevabı dinlemeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Deniz anası, solucanlar, bitki ve böceklerde çeşitli nedenlerle ışığa yönelme davranışı gözlemlenir. Bu olay fototaksi olarak adlandırılır. Böceklerde bu durum iki farklı şekilde karşımıza çıkar. Negatif fototaksi ve pozitif fototaksi. Hamam böceği gibi bazı böcek türlerinde ışık kaynağından uzaklaşma olarak adlandırabileceğimiz negatif fototaksi olayı gözlemlenir. Işık açıldığında kendilerini hızlı bir şekilde karanlık ortamlara atmalarının nedeni budur. Sinekler başta olmak üzere birçok kanatlı böcekte ise pozitif fototaksi durumu hakimdir. Bu durumu ışığa yönelme olarak da tanımlayabiliriz. Sinekler karanlıkta yön bulurken ay ışığını baz alarak hareketlerini o doğrultuda planlar. Ancak özellikle büyük şehirlerde çok fazla sayıda ve güçlü ışık kaynağı kullanıldığından ayın ışığı çok sönük kalır. Bu durum sineklerin bir miktar kafalarının karışmasına neden olur. Ay ışığından daha baskın olan suni aydınlatmalar sinekler için yön belirlemede kullanacakları odak merkezi haline gelir. Doğalarında bulunan pozitif fototaksi güdüsü nedeniyle doğrudan bu güçlü ışık kaynağına yönelirler. Ancak bu ışık kaynağı ay ya da güneşin yaydığı doğal ışık dalgalarına benzemediğinden yönlerini belirlemekte başarısız olurlar. Ancak sinekler hemen pes etmezler. Denerler, denerler ve denerler. Ta ki o ışık kaynağı ortadan kalkıncaya kadar. İşte karanlık gecelerde lambaların etrafında gördüğümüz o kalabalık sinek topluluğunun ışığın etrafında dönüp durmasının nedeni de budur. Dipnot. Sivrisinekler ışık yerine karbondioksite yönelmeyi tercih ediyor ve bu sayede avını geceleri gafil avlayabiliyor. Çok zekice değil mi? Yeni bölümleri kaçırmamak ve kanaldaki diğer videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın.